Merhabalar, sürpriz pastamızın ikinci bölümüne başlıyoruz. Kremamızı hazırlayacağız. bir litre süte bir çay bar, bir su bardağı şeker, yaklaşık yüz yirmi gram diyebilirim. Yarısını sütümüze ekliyoruz. Kalan yarısını dört yumurta sarısına ekleyip karıştırıyoruz. kırk gram un ve kırk gram mısır nişastasını da ekleyip karıştırıyoruz. Bir paket de vanilya ekliyoruz. Ekleyeceğiz en son. Sütümüzden iki üç kepçe alıp e, karıştıracağız. Sütümüzün kalan miktarını kaynatacağız, ısıtacağız. Isınan sütümüzden yavaş yavaş harcımızı ilave edeceğiz yumurtalara. Ki yumurtalar içine döktüğümüzde, sütümüze eklediğimizde pişmesin. İkisi de ılık olacaklar ve daha sonra çırparak karıştırmaya devam edeceğiz ve pişireceğiz. Çok harlı ateş olmasın. Orta ateşte pişirmenizi tavsiye ederim dibinin tutmaması için. Gördüğünüz gibi olacak kıvamı. Göz göz olmaya başlayınca olmuş demektir. elli gram kadar tereyağını ve iki paket vanilyayı ekliyoruz ve karıştırıyoruz tekrar. Tereyağı içinde eriyinceye kadar. Daha sonra bir kenarda üzerine e, streç folyo veya başka şeyle örtebilirsiniz. Kapak örtmeyin yalnız. E, soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra mikser ile çırpacağız. Tereyağı koymamızın maksadı kremamızın daha parlak bir görüntü almasıdır. Gördüğünüz gibi hem kıvamını hem parlaklığını çok güzel bir hale getirdi kremamızın tereyağı. Kıvamı görüldüğü gibi. Soğuduktan sonra mikserle çırpıyoruz.
Daha sonra bir poşet toz krem şantiyi ekleyip çırpmaya devam edeceğiz. Toz krem şanti hem ayrı bir lezzet verecek hem de kıvamını tekrar ayarlayacak. Gördüğünüz gibi donmuştu, soğuyunca daha sert, kalın bir krema olmuştu. Fakat krem şantiyi eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi yeniden tam bir krema kıvamına gelecek ve lezzeti daha katlanacak. İnanın bu kremayı yemeye doyamayacaksınız. Pastanız harika olacak bu kremayla. Daha önceden hazırlamıştık pastamızı, rulo yapmıştık. Üzerine iki poşet krem şantiyi iki buçuk çay bardağı sütle çırpmıştık. Etrafına ve üzerine sürmüştük. Ayrıca diğer tarafta yüz elli gram kuvertür çikolatayı yüz elli gram sıvı kremayla karıştırıp benmari usulü eritiyoruz. Ve biraz soğuttuktan sonra bunu da pastamızın üzerine döküyoruz. Pastamızı bu şekilde bir gece bekletmenizi tavsiye ederim. Daha sonra kalan süslemelerini yapabilirsiniz. Ben bir gün önceden gördüğünüz gibi yapraklar, kelebekler, küçük çiçekler, büyük çiçekler, güller hazırlamıştım şeker hamurundan. Onlar da kurudular. Onları yerleştireceğim pastamın üzerine. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok nefis tarifimi kanalımda bulabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu günler diliyorum.